Evet arkadaşlar, yarım kalmıştık. Sıfır geliyor. Son iki bilmecemiz kalmıştı. Onlar işte yok. Hatırlıyorsam beş tane bilmecemiz kalmıştı. beş tane bilmece yaptık. Arkadaşlar gene bu yeni. Ah lan çok. Ay. İneceğim. Au. Çok kötü oluyor. Çok kötü. Hayır. Sığınak, sığınak. Hayır. Ah! Sığınak yok. Ah, hayır. Olamaz, çok kötü. Hayır. Ya. Hayır. Hayır, of. Hayır, olamaz. Hayır. Tamam, kaçma bir bölümünü. Çık. Bot o oyuncak bulmadı. Labubu bulmadı. Bölüm sayılıyordu. Uf, arkadaşlar aynadan yani çok kötü vuruyor çocuk. Ay. Ay. Arkadaşlar çocuk düşürdü beni.